Günaydın.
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 Aa, nereden böyle sabah sabah?
Aşağı mahallede bu yedi numara dizisini çekiyorlarmış da. Ben de gidip kameranın önünden geçeyim dedim. <laughs>
İşe yaradı mı bari?
Yok, yönetmen kıl biraz. Oyuncudan anlamıyor. Kızdı. Dedim ne bağırıyorsun yönetmenim dedim. Kameranı yemedik ya deyince yönetmen şöyle bir sarardı.
İyi yapmışsın. Neyse akşama görüşürüz.
Hadi görüşürüz abi.
Güle güle, güle güle. Doldurmuş çoluk çocuğu diziye, oyun oynuyor. Be. Tutmaz kardeşim, tutmaz. Hani star, hani star.
Sağ ol kardeş.
İşte burası abla.
Güzelmiş kız. Bayağı da büyük. Eh, memlekette sıkılırsam gelir bir katına yerleşirim artık.
<laughs>
Değil mi Vahit?
Boşuna uğraşma, ben şerefimi parayla satmam.
Aman o ne kız?
Bir şey değil. O bizim suyurtuk.
Piyasada Tarık Arkun olarak bilirler. Siz kısaca Sabit diyebilirsiniz. <laughs>
Kiracı mı?
Ha yok. Vahit'in abisinin oğlu. Sabit, bu benim ablam, gel bak.
Hoş gelmişsiniz.
<laughs> Bu ablam benim. Sen hiç görmediydin.
Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Buyurun, buyurun, buyurun.
Maşallah maşallah, sağ ol çocuğum. Ay pek de şeker maşallah.
<laughs>
Kira vermeden mi oturuyor bu?
Yok, yok abla. Vahit'in yeğenlerinin hepsi de kiracı burada. Hadi gel yukarı çıkalım, hadi gel. Heh, hadi.
Eh.
Vahit emmi gözün aydın, misafirin gelmiş.
Sabit misafir konusunda iyimser bir laf daha edersen o lafları sana yediririm. Sonra seni gezer misafiri yediririm.
Olsun, misafir umduğunu değil bulduğunu yer. <laughs>
Sabit sus. Zaten burnumdan soluyorum.
Normal, ben de burnumdan soluyorum. Yalnız balıklar solungaçlarımdan solurlar. Ana, anam, ana.
Ha, bura bizim oğlanların odası. Burada Asiye'nin odasıydı ama şimdi boş tabii. Bak.
Amanın, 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 ana.
Kaçma, kaçma, gel buraya, gel buraya dedim. Gel buraya.
Ne oluyorsunuz?
Evet, Sabit'le misafir geldi diye aşırı bir sevinç yaptık da öyle işte.
He.
Eh bana yeter şimdilik. İleride bakarız kısmetse. Değil mi Zeliha?
<laughs>
Bir dakika. İleride mi? İleri doğru ne kadar kalmayı düşünüyorsun Züleyha?
Canım misafirlik değil ya bu. Kendi evim. Git diye gözümün içine bakan yok nasıl olsa. Değil mi Zeliha?
Tabii canım. Kim gözünün içine bakacak? Ben şey yaparım, kimse senden göz göze bakmaz abla, sen rahatına bak.
Züleyha ne kadar? Gözlerimizi kaçıracağız acaba?
E gelmişken kalırım birkaç ay. Bari kiraları toplarım da bana olan borcunuzdan düşerim. Değil mi Vahit?
He. Öyle yaparsın.